Merhaba arkadaşlar, bugün kutu açılımı yapıyoruz. İlk önce kutu açılımı değil de taktiği yapıyoruz. Shelly'yi alalım. Abone olup like atın.
Pahalısı.
Lucas destekli. Dene.
Bir de efsanevilere gir.
Robotları öldürürüz.
Şey yap.
Yok ya biz ben ben bunu, oha çok güzel.
Beş kere tıkla. Evet güzel bu. Ben bunu seviyorum ya.
Keşke taşım olsa da alsam. Ama Rosa'yı ben fazla oynamıyorum ki.
Param olsa da ben alsam. Olcan Family.
Niye bu öyle alamıyor ya?
Oğlum alan alıyor da sen vuramıyorsun. Normal dört taneyi ben birden alıyorum Rosa'yla. Tamam.
Böyle çıkış yapalım. Ondan sonra şu yetmiş dokuz P S G Shelly'yi deneyelim.
Bence Nita'yı deneseydin daha mı iyi olurdu?
Hadi bugün bir kromatik falan çıkartırız.
Baksana normal Shelly gibi gözüküyor.
Yuh, menzil bunun ne kadar uzun.
Değil oğlum. Aynı Shelly işte. Sen neyine şaşırıyorsun? Oğlum bu niye bu kadar güçlü vuramıyor ya? Baksana sadece püskürttü.
Ayrıca hepsi püskürtüyor ki bunlar.
Hayır hayır ben bu kostüme özel bir şey demiyorum ki. Niye bu kadar güçsüz bunları alamıyor bu P S G? Ay Shelly işte. P S G diyorum ya.
Evet, şimdi ilk önce kupa yolunu alalım.
Buraya açalım.
Oy, yirmi beş bir şey olmaz ki. Ne?
Bu kadar ver. <laughs> Daryl'a ver bence.
Evet, Daryl böyle bir yükseltelim. Savaş kutusuna tek atmamızı yapmış. Şuradan Jesse'yi alalım.
Oğlum keşke almasaydın lan.
Niye?
Karakter çıkma oranı düştü.
Düşmez ki.
Düşer.
Düşmez.
Daryl al.
Onayla. Sen aldık. İşte sprey bölmesi.
Sprey bölmesi.
Attı nedense.
elli.
Bir tane. Abi ya şansımız yok ki.
Aldık.
Evet. En başa geliyoruz.
üç Mega kutuları en son aç.
İlk savaş kutusu. Dur ilk önce altın altın alalım. Taş, altın taşları falan.
Çünkü lazım altınlar bize. Taşlar da yani işimizi görür.
Şunun altı verelim rastgele.
Evet tamam.
Ama keşke biraz daha altın olsaydı da şey. İlk savaş kutularını.
yetmiş altın verdi ya. Vermeyecek. <gasps> Yanlışlıkla bir kutu açtım da. Oğlum hiç mi şansımız yok?
Hiç yok ya, biz çıkartamayacağız. Yok ya, çıkartırız, bu hesap düşük.
on altı. Hayır oğlum, bir tane karakter versin.
Büyük ihtimalle şeylerden çıkacak.
Bir
El Primo mu?
oyun.
Daha iki ender.
Evet.
O kadar geride mi lan bu?
Şuradan açalım.
Bize heyecanlandık lan.
Hem güzel bir şey de çıkabilir. doksan üç altın. Çıkmayacak.
Aç yirmi üç.
altmış yedi.
Lan iki ne alaka?
yüz dört.
Mega kutuyu açacaksın diye seksen dört çıkmayacak.
Megoto'nun bir tanesinden sekiz, bir tane
Çıkabilir. Çıktı.
Carl.
Carl evet. Yani e işte. İdare eder. Yani biz kromatik hesaplıyoruz ama büyük ihtimalle çıkmayacak. Daha sabahleyin çıkarttım ben.
Evet.
Sela veriliyor. Daha değil mi? Sela veriyordu.
otuz bir yazdı, çıkıyor.
Hadi hadi.
Oy!
Grom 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 ne alaka lan?
La Grom ne alaka? Ezan'ın şansına Grom çıktı.
Baya Allah Allah'ın gücü.
Bir tane bundan da efsanevi veriyormuş.
Gönderme yapıyor Allah bize. Ezan okunuyor, oyun oynamayın. Durdur da ezandan sonra oynayalım.
Dur bir bağlantıdan çıktı. Evet.
Ezan bitsin de öyle açsaydın. Açtın mı? He?
Grom açıldı. dört. Evet. elli yedi çıkmıyor.
Zaten daha çıktı, ne çıksın?
beş.
beş. Ama şeyi alalım paramız yetiyorsa abi.
Ne?
Açmasaydın.
yedi.
yedi yazdı. Ben bir sen bir tanesine sen tıkla, bir tanesine ben.
Yuh. üç tık hakkı verdi.
Bir, bir tane de şey Poco. Şimdi Barley.
Barley tamam. Hadi bir tane de kromatik mister P.
Sen tıkla buna. mister P oğlum ne oluyor lan bugün?
Ee, nasıl bir şans?
Ne oluyor?
sekiz yazıyormuş bundan da.
Yazmaz, çıkmayacak bak. Şeyi de alalım şuradan, aksesuar da alalım.
Yuh.
Bak iki bin etmiş. iki bin mi?
Lan ne alaka bu karakterler?
Oğlum mister P ile Grom ne alaka? Tam diğerlerini anlarım ama mister P ile Grom.
Şeyimiz herhalde max olsaydı e, süper enderlerimiz üçünden de kromatik falan çıkardı.
Oğlum.
Evet ya. Gerçekten bak. Grom'la şeyi bir kere oynayalım, mister P'yi. Ben mister P'den daha önce uzmanım. mister P'yi ben oynayayım.
Ben de mister P'yi oynadım.
Grom'u sen oyna.
Da yani bir şaşırdık. Oyun bizi bir şaşırttı.
O zaman ben Grom'u hiç oynamadım. Grom'u ben oynayayım, mister P'yi sen oyna.
Oyun bizi biraz harbi şaşırttı ha.
Birisini sen oyna, birisini ben oyna.
sekiz tane karakter aman yedi tane karakter çıkmış.
Oynayayım, tamam mı? Onun Daryl'ın bu kostümü mü var lan?
Evet.
Ha doğru, şeyde veriyor.
yedi tane karakter çıkmış. X bir tanesi.
Bir tanesi destans.
Şu enderler yerine şey olsa ya.
Enderler ve tamamlanmadı hala değil mi?
Tamamlandı.
Bak bir, iki, üç, dört. Evet tamamlanmış.
Tam ya. Böyle diğer kutulardan da diğer kutulardan da inşallah yani güzel şeyler çıkar.
Vallahi çok iyi ya. Buna yıllarca girme de.
Bay bay.